Merhaba, bir programa daha hoş geldiniz. Bugün derin devletin gençlik kollarından bahsedeceğim. Tabii derin devletin gençlik kollarından bahsetmeden önce onların bir de ağ babaları kolları var. Şimdi bu iş nasıl başlıyor? Önce ağ babalardan başlıyor. Önce siyasiler bir konuşma yapıyor. O siyasilerin konuşması üzerine yalaka ve televizyona çıkan kendini akademisyen diyen bir takım insanların o konuşmayı pohpohlaması, övmesi ve doğrulaması gerekiyor. Nasıl oluyor? İşte bu son çıkan yangın sonrası siyasiler önce PKK ve HDP eşleşmesi yapıyorlar. Doğal olarak bu yangını Türkiye'de Kürtler çıkartmış oluyor. Bütün zararı Kürtler vermiş oluyor. Bunu 2-3 gün üst üste söylüyorlar. Bu 2-3 gün içerisinde etrafta hiçbir rahatsızlık edici bir olay yok. Sonra bir örgüt isminden Ateşin Çocukları diye öyle bir yayın yapmaya başlıyorlar. PKK kendi yayın organlarında bizim böyle bir şeyden hiçbir alakamız yoktur diye açıklamalar yapıyor. Fakat tabii basın bunu çok vermediği için sizler bunu görmüyorsunuz. Ve sonuçta fazla kafanızda tartışmadığınız için de bu işi Kürtlerin yaptığına inanıyorsunuz. Tabii sadece Kürtler yetmiyor. Çünkü bu iktidarın çok ciddi gideceği belli oldu. Alternatifleri Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti ciddi kuvvetli bir şekilde geliyorlar. Muhalefet bloğunun başka üyeleri de var, partiler, ama bu iki parti ciddi bir yükselişteler ve yani en kalabalık iki parti olduğu için, en güçlü rakipler oldukları için onların adını ekliyorlar. Ne yapıyorlar? PKK, HDP ve onları destekleyen CHP, İYİ Parti diye devam ediyorlar. Bunun üzerine işte o derin devletin gençlik kolları dediğim, daha önce de yazdığım, hemen hemen her partiye değişik görüşlerle soktuğu, işte CHP'nin içine katı Kemalist mantığıyla Mustafa Kemal'in dedikleri dışında hiçbir şeyin doğru olduğuna inanmayan bir grup giriyor. İşte MHP söylemiştim, Çatlı gibi, işte Çakıcı gibi, daha önceki 7'şer kişi öldüren Velican Oduncu gibi, işte ona benzer Ferhat Tüysüz gibi insanlar giriyor. Bunlar esasında derseniz ki CHP'li mi? Bana göre hayır. İşte MHP bana göre hayır. Bunlar bu partilerin derin devlet tarafından içlerine sokulmuş ya insan katline hizmet ediyorlar ya da siyasi katliama hizmet ediyorlar. Ne oluyor bunun sonucunda? Şöyle bir şey oluyor. Daha önceki örnekleri de vereceğim ama işte tüfeklerini alıyorlar çünkü Türkiye'de akıl almaz bir ruhsatsız silah satışı yapılmış.
Yani mantık ötesi. Her evde bir silah gibi bir ruhsatsız silah var gibi bir sayı ortaya çıkıyor. Tabii bazılarında 3'tür, 4'tür falan filan. Ama 17 milyon gibi bir ruhsatsız silah sayısı var elimizde. Şimdi bunlar silahlarıyla beraber arabalara atlıyorlar. Sonra bu yangın yerlerinin çevresindeki arabaları ve insanları kendilerine göre teşhis ediyorlar. Nedir o kendilerine göre teşhis? Önce Kürt'e benziyor mu? İşte biraz siyahi mi? Esmerimsi mi? Bunların kimlik kontrolü yapıyorlar. Şaka değil, polis gibi falan kimlik kontrolü yapıyorlar. Bu kaç gün sürdü? Sanıyorum bir haftaya yakın sürdü. Kürtse ne yapacak onu bilemiyoruz. Şimdilik bir cinayet ya da buna benzer bir şey olmadı. Ama bu onun göstergesi, yani ben geliyorum diyor. Nasıl geliyorum diyor. İşte 7 kişiyi öldüren Konya'da bir herif çıktı. Önce yaralıyor. Sonra yaraladıklarının kafasına kurşun sıkmaya başlıyor. Sonra da o muhalif kanattaki yazarlar ya böylesini de görmedim artık diye yazı yazıyorlar. Yani görmediniz çünkü bunları siz yarattınız. Bunlar sizin içinizden çıktı. İşte hep söylüyorum, 15 Temmuz sonrası askerlerin büyük çoğunluğu ciddi işkence gördü. Onlara söylediğim hep şu oldu. Biz sizi, yani işkence gören herkesin savunmasını yapacağız. Yani siyasi görüş, ya ben kendi açımdan öyle bakıyorum. Siyasi görüşü beni ilgilendirmiyor. İşkencenin her türlüsüne kime yapılırsa yapılsın karşı olduğumu her zaman söylemişimdir. Bütün darbelere karşı olduğumu biliyorum. Şimdi siz askerdeyken, komutanken bütün darbelerde askerler tarafından yapılan işkencelere o zaman karşı çıksaydınız bu nokta buraya gelmezdi diyorum. Ve şeyi de çok merak ediyorum. Tabii bunda genelleme yapmıyorum. Onu herkesin bilmesini istiyorum. İşte diyelim ki bu AKP hükümeti devrildi. Demokrasi gelmeyecek Türkiye'ye ama demokrasiye bir adım atıldı. <clears throat> Diyelim ki işte asker içerisindeki Avrasya NATO kavgası bir anlamda çözüldü. Mantık dahilinde kendi aralarında bir anlaşmaya vardılar ve onlar da böyle bir kavgadan vazgeçti ve Türkiye'de bir takım şeyler, yani demokrasiye doğru adım atılıyor. İşte insanlar yolda tüfekle, tabancayla Kürtleri aramıyor falan filan. Yani böyle bir parça. O kadarına bile hemen geçebilir miyiz endişeliyim, çok açık söyleyeyim yani. Çünkü Jandarma Genel Komutanı değişmedi daha ama MHP'nin istediği Jandarma Genel Komutanı gelirse vay Türkiye'nin haline diyorum ben. 13 kişiyi öldürmekten mahkemesi olan, faili meçhul cinayetlerden mahkemesi olan, bunları yüzbaşı iken yapmış ve bir kadına tecavüzden mahkum olmuş AİHM tarafından bir insanı sonuçta Jandarma Genel Komutanı, şu anda Jandarma Genel Komutan Yardımcısı. Yani bu şekilde suçlardan yargılanan bir insan yüzbaşılıktan orgeneralliğe kadar gelebilmiş. İşte bunların bir parça düzelmeye, toparlanmaya başlaması bile bana Benim için Türkiye'de demokrasiye bir başlangıç olacakmış gibi geliyor. İşte bu derin devletin çocukları, gençlik kolları bir şekilde görevden el çekilmeli diye düşünüyorum. Bunlar nasıl bulunur? Bunlar o kadar çok kendilerini belli ederler ki. Bunların kime siyasi görüşleri yoktur. Bunlar yukarıdan aldıkları emirle, işte o dediğim gibi siyasilerin emri ya da açıklaması, o açıklamayı yalaka gazetecilerin ve akademisyen bir takım insanların pohpohlayarak 3 gün üst üste konuşması bunları bu gaza getiriyor. Aynı 15 Temmuz'da Erdoğan'ın çıkın dışarı deyip de niye yaptığını bilmeden erlerin ve askeri öğrencilerin kafasını kesenler gibi. Çünkü kafası çalışsa oradaki askerin darbe yapabilecek hiçbir rütbesinin olmadığı sıfır rütbeyle olduklarını anlar bir parça. O zaman der ki kendisine emir veren o oligarşiye, ya bir dakika ben bu çocuğu niye öldüreceğim kardeşim? Niye der yani. Sonuçta biz sadece 251 şehit diye anlatılıyor bütün basında her yerde. Onlara göre karşı taraftan kaç kişinin öldüğünü biliyor muyuz acaba? Kaç kişinin katledildiğini biliyor muyuz acaba? Şimdi bunlar niye hiç tartışılmıyor? Çünkü bu hep dediğim gibi hükümet devleti değil, devlet hükümeti yönetiyor. Doğal olarak da devlet halkı da yönetiyor hükümetle beraber. Benim dediğim dedik, ben doğrusunu söylüyorum diyor. Şu anda AKP'de bir tartışma var. Erdoğan sonrası kim gelecek diye. Eğer işte başkanlık ve parti başkanlığı konusunda bir değişim olursa ya da 2023 seçimlerinde Erdoğan Cumhurbaşkanı seçilemezse, milletvekili de olmadığı için partide bir genel başkanlık kavgası başlar mı? Kimin adı geçiyor? Hulusi Akar'la Süleyman Soylu'nun adı geçiyor. Hulusi Akar'ın niye siyasette bir parti başkanlığı için adı geçiyor? Çünkü işte derin devlet dediğimiz bu devletin hükümetleri yönetme mantığı bu. Sıkı yönetime ihtiyaç duymadan, orada da darbe yapmadan ülkeyi yönetecek bir genelkurmay başkanı eskisi. Eskisi diyorum, onda şüpheliyim çünkü bu genelkurmay başkanının bugüne kadar 5 tane açıklaması oldu mu onu bilmiyorum. Yani askerleri takip eden gazeteci arkadaşlarımız var. Onlardan biri bir gün bana derse ki ya 5 değil 6 kere konuştu, eyvallah. Ama Türkiye'de genel başkanların çok çok konuştuğu ortam varken onun yerine Hulusi Akar hem de kendisine bir ayrı bir üniforma diktirerek, dünyada var mıdır o eski asker millet bakan üniforması, onu bilmiyorum. Erdoğan'ın böyle bir başkomutan olarak üniforması yokken Hulusi Akar'ın var mesela. Ya da Açık faşizmi, polis devletini bu kadar önemseyen ve uygulayan Süleyman Soylu'nun başkanlığı AKP içerisinde tartışılırken neden hiçbir AKP'li ya ne yapıyorsunuz siz kardeşim demiyor. Neden bu AKP'li derken Erdoğan'ın yanında olanları kastetmiyorum. Ufak bir beldenin yönetim kurulu ya da üyesi, bir partinin üyesi ya niye bir asker ve ya da bir polis devleti isteyen birisi başkan olacak? Çünkü yukarısı öyle istiyor. O yüzden Süleyman Soylu orada zaten. Başbakanın Erdoğan'ın istememesine rağmen orada olmasının nedeni o zaten. O aynı işte bu şu andaki gençler gibi gençlikten yetiştirilmiş. Nerede lazım olmuşsa oraya gönderilmiş. Doğru Yol Partisi'ne gönderilmiş. Oradan Demokrat Parti'ye gönderilmiş. O yapılmış, bu yapılmış falan filan. Sonra Erdoğan'a bu kadar küfür eden adam açık faşizmi net bir şekilde uygulayabilecek karakterde bir adam yetiştirilmiş ve AKP'ye küfretmekten, Erdoğan'a küfretmekten vazgeçip AKP'nin en önemli bakanlığını almış. İşte derin devletin gençlik kolları bunlar. Bunların hiçbir tanesi hiçbir partili değil esasında. Ben mesela Süleyman Soylu'nun parti programını okuduğunu sanmıyorum. Ya da Çakıcı'nın parti programını, MHP parti programını bildiğini sanmıyorum. İki soru sorsam cevap verebileceklerini sanmıyorum. Bunlar şu anda sokakta Kürt avındalar. Ve biz bu utançla bu ülkede bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu utançla yazılar yazıyoruz, programlar yapıyoruz. Ve bunu tabii yabancı ülkelerde olduğumuz için bazen o yabancılarla konuşuyoruz, soruyorlar çünkü. Ben 71 yılından beri, 71'den 77'ye kadar İngiltere ve İsviçre'de yaşadım. İçinde İskoçya'da var. 6 yıl yurt dışında yaşadım. Sonra 2003'ten bugüne kadar yurt dışındayım. Ben Kıbrıs Savaşı'ndaki Bülent Ecevit haricinde, o da bütün ülkeler değil tabii, bilhassa İngiltere'deydim o sırada. İngiltere garantör devlet olduğu için İngiliz halkı Bülent Ecevit'in adını öğrendi. Ama mesela beraber hükümet eden Necmettin Erbakan'ın adını bilmiyorlardı. Şimdi ilk defa Erdoğan'ın adını bütün dünya biliyor. Almanya'da 3 arkadaşım, bir de ben olmak üzere bir ev tutmak istediğimizde Erdoğan'la bağlantınız ne durumda diye sorulduğuna ben şahidim. Bırak ismini bir şey yapmayı, Erdoğan'ı seviyorsanız Almanların bir kısmı ev vermiyor mesela. İşte bu utançla beraber onlarla da konuşmak zorunda kalıyoruz bazen.
Ama İngiliz'den, ama Fransız'dan, ama Alman'dan. Ve biz gerçekleri savunduğumuz için orada olanları anlattığımızda ya da onların söylediklerine cevap verdiğimizde birilerine göre vatan haini oluyoruz. Nazım demiş ya, devam edeceğiz. Yani şimdi düşünsenize, öyle bir megalomanlık hepsine bulaşmış ki. Pakdemirli diyor ki Orman Bakanı, bir yangının söndürülüp söndürülmediğini bir tek ben söylersem inanın diyor. Peki başka bakan açıklama yapamaz mı? O açıklama yaparsa ulan diyeceğiz, yani yalan söylüyor olabilir mi diyeceğiz. Ya da senden büyük yok. Erdoğan var. Şimdi Erdoğan Ayvalık demişim, Antalya artık yanmıyor derse inanmayacağız mı? Yalan söylüyorsunuz Erdoğan, Pakdemirli daha açıklama yapmadı mı diyeceğiz. Hani Rojava düşüyor demişti ya. Adamın gece rüyalarına girdi. 7 Haziran ve Rojava. Evet, durum böyle. İzin vermeyin bu devletin gençlik kollarına, derin devletin gençlik kollarına. Yani öyle kolay kolay insan öldürebileceklerini sanmıyorum tabii. Söylemesi kolay diyebilirsiniz ama kimlik göstermeyin, göstermemeye çalışın. Hatta kendisinden görevli kimliği isteyin. Çünkü bu karşı çıkışlar olmadan kimlik gösterdiğimiz müddetçe bunlar işte o zaman daha fazlasına gidecekler. Bu ülke Ferhan Şensoy tiyatrosu oyuncularına Nazi kıyafeti giydirdi Ferhan Şensoy. Beyoğlu'nda kimlik kontrolü yaptı Nazi askeri elbiselerle. Ve bir takım insanlar gösterdi. Başka bir olay Eminönü'nde sanıyorum. Nokta dergisi mi yaptı? Şimdi yanlış söylemiş olmayayım. Yere yatın diye bağırdı ve halkın yarısı yere yattı. Film çektiler orada. Yani film çektiler dediğim bir video çektiler. Bunun gerçek olduğunu kanıtladılar. Çünkü orada halk kim yere yat diyor, niye diyor, yer ıslak yağmur yağıyor diye sormadı. Bir emir geldi ve yatıldı orada yere. Bunu yapan da bir gazeteydi, dergiydi. Onun için işte orada yatmadığınız zaman, sorguladığınız zaman, işte o zaman söylediğim Erdoğan hükümeti ya da X hükümetin gelip gelmemesini tartışmayacağız. Bir sistemi tartışacağız. O zaman bir sisteme kafa tutmaya başlayacağız. Önemli olan o sistem. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Aşağı katta bir stüdyo hazırlamak gibi bir çalışmam var. Ama tabii inşaat, çünkü orası önce başka bir dükkanda olduğu gibi sokağa gören bir cam mekan. O yüzden oraya duvar falan örülecek. Ama sanıyorum orası bittiğinde tam bir gerçek televizyon, ufak bir televizyon stüdyosu gibi bir şey olacak sonunda. Biraz daha sabır. Evet, bir dahaki programda görüşmek üzere.